Merhaba dostlar, yeni bir Gelin Dizisi analiz videomuza hoş geldiniz. Cihan ile Hançer'in mutluluğu çok güzel gidiyor ama bu sessizlik hangi büyük fırtınanın habercisi? Sıla, Hançer'in kardeşi olduğunu ve Esma'nın anneleri olduğunu açıkladığında konakta neler değişecek? Mukadder, Hasret'in mektuplarını ortaya saçtığında Hançer'in kalbi bu darbeye nasıl dayanacak? Metin'in Sıla'dan desteğini çekmesi, dengeleri tamamen altüst mü edecek? Sinem, ilaçlarla ilgili gerçeği itiraf edecek cesareti bulabilecek mi? Mukadder'in yeni kurbanı Sinem mi olacak, yoksa planlar tersine mi dönecek? Bu büyük sırlar açığa çıktığında Cihan ile Hançer aşkı ayakta kalabilecek mi? Cihan ve Hançer'in aşkı tüm ihtişamıyla yoluna devam ederken, her şey fırtına öncesi sessizliği andırıyor. Uzun zamandır onları huzurlu ve mutlu görüyoruz. Ancak bu tablo, yaklaşan büyük bir sarsıntının habercisi gibi. Çünkü bu dinginliğin, Sıla'nın bir gün Hançer benim kardeşim, Esma da bizim annemiz demesiyle paramparça olacağı hissi herkesi tedirgin ediyor. Bu sözler adeta konakta patlayacak bir bomba etkisi oluşturacak. Cihan ve Hançer aşkı bozulmayın, böyle çok mutlular diyorsanız yorum kısmına kalp emojisi koymayı, kanalımıza ve dizimize destek için abone olmayı unutmayın dostlarım. Mukadder ise gücünü kaybetmemek için yine Hançer'i hedef alıyor. Her ne kadar Hançer, Esma'yı hayatında istemediğini söylese de içinde hala annesine hasret duyan küçük bir kız çocuğu var. Mukadder'in eline geçen en can yakıcı koz ise Hasret'in kızına yazdığı mektuplar. Hançer'in annesiyle arasındaki tek duygusal bağ olan bu satırları bulan Mukadder, kontrolünü yitirip mektupları havaya savurarak Hançer'in acısıyla alay edecek. Hançer'in gözyaşları içinde yerlere saçılan kağıtları toplama çabası, izleyen herkesin yüreğini burkacak. Hançer'in bu çaresizliği gerçekten üzdü bizi. Yalanlarla örülü dünyası çökmek üzere olan Sıla içinde tehlike çanları çalıyor. İstediğini elde edemeyince öfkesine yenilip Metin'e saldırması ve bardak fırlatması, onun ne kadar köşeye sıkıştığını gösteriyor. Giderken Cihan'la karşılaşması ise bambaşka bir kırılma anı olacak. Cihan'ın yüzündeki soğuk ve kararlı ifade, Sıla'nın intikam planlarını daha da körükleyecek. Hançer'le kardeş olduğunu açıklayarak her şeyi altüst etmeye kararlı olan Sıla, en büyük darbeyi ise hiç beklemediği birinden, Metin'den alacak. Desteğini tamamen çeken Metin, onu yapayalnız bırakacak. Ancak Sıla, Develioğlu mirasına ortak olmadan Engin'in peşini bırakmaya niyetli görünmüyor. Öte yandan, geçmişte Sıla'nın Metin'e yaptığı iyilikler düşünüldüğünde, Metin'in ona karşı bir vefa borcu olduğu gerçeği de göz ardı edilemiyor. Diğer tarafta Metin, Gülsüm'ün anlattıklarıyla şüphelerini Sinem üzerinde yoğunlaştırıyor. İlaçların etkisini araştırdıkça gerçeğe her zamankinden daha fazla yaklaşıyor. Mukadder ise planlarını kusursuzca yürütmek için bu kez Sinem'i kurban seçmiş durumda.
Sinem, bu tehlikeli oyundan kurtulabilecek mi, yoksa her şey onun üzerine mi yıkılacak? Büyük yüzleşme anı geldiğinde, ilaçları Mukadder'in baskısıyla verdiğini Metin'e itiraf etmesi, tüm dengeleri değiştirebilir. Gelecek bölümlerde neler olabilir? Sıla'nın kardeşlik gerçeğini açıklamasıyla konakta büyük bir hesaplaşma yaşanabilir. Mukadder'in mektuplar üzerinden kurduğu oyun ortaya çıkarsa, Hançer geçmişiyle yüzleşmek zorunda kalabilir. Metin'in Sinem hakkındaki şüpheleri somut delillere dönüşebilir ve ilaç skandalı patlak verebilir. Sinem gerçeği itiraf ederse Mukadder'in planları çökerken, yeni bir güç savaşı başlayabilir. Cihan ile Hançer, tüm bu fırtınalara rağmen aşklarını korumak için, ya daha da kenetlenecek ya da kader onları acı bir sınavdan geçirecek. Cihan ve Hançer'in aşkı ise tüm bu fırtınaların ortasında ya daha da güçlenecek ya da yeni sınavlardan geçmek zorunda kalacak. Cihan ve Hançer'in birbirinden ayrılmasını istemiyorsanız, yorum kısmına kalp emojisi bırakmayı ve kanalımıza, dizimize destek olmak için abone olmayı unutmayın sevgili dostlarım.